Kardeşlerim, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde Minecraft oynayacağız. Gene görmüş olduğunuz gibi şu evin kapısını yapacağım. Şöyle ikili kapı yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu bölümde çalışacağım arkadaşlar bayağı bir. Bildiğiniz gibi öbür bölüm bomboş geçmişti. Bu kaçıncı bölüm onu da bilmiyorum. Ama sıkıntı yok yani. Hani sıkıntı. Kapı arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Buralara da koyduğunuzda kapı elde ediliyor arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar hemen gidelim. Bugünkü bölümümüzde ne yapacağımızı çok bilmiyorum. Onun için bir madene gidelim hatta. Şuradan bir kazmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tutorial videoları göndereceğim. Yani işte nasıl şu yapılır, nasıl bu yapılır diye arkadaşlar onları da göstereceğim. Benim redstone devreleriyle aram iyidir. Onlarla size benim yaptıklarımı paylaşacağım. İşte nasıl otomatik kapı mesela. Deniz feneri yapmıştım ben. Onları falan da göstereceğim arkadaşlar. Yani tabii ki de bunları başka kanallardan aldım, gördüm. Size de aktarayım dedim takip etmiyorsanız o kanalları. Onun için ben de benim kanalımdaki takip eden arkadaşlarımıza aktarayım dedim. Hem de zaten bir ilk bakış izlenim gibi olur. Hoş olur. Size başka şeylerini de kılavuzluk yapacağım oyunun. Ana menüsüyle kılavuzluk yapacağım. Bu böyle olur, bu böyle olur diye ama Survivor'da 5 bölüm gitmeyi düşünüyorum. Ondan sonra işte bir bölüm total 5 bölüm full Survivor olur. Öyle bir şey. F3'e basalım. Arkadaşlar F3'e bastığınızda size seviyenizi gösteriyor. 12 tam diamond seviyesi. Şu anda 12'deyiz. Şimdi bir koridor oluşturalım hemen. Ve koridor oluşturalım. Şöyle. Ben size göstereceğim arkadaşlar nasıl diamond bulunur videosu. Oradan izleyebilirsiniz. Ben şimdi anlatmadan yapıyorum ama nasıl diamond bulunur videosu atacağım YouTube'a, benim kanalıma. İzleyebilirsiniz oradan. Şimdi şöyle devam edelim arkadaşlar. Şu an diamond bulmaya çalışıyorum görmüş olduğunuz üzere.
Şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi öbür bölüm bayağı bir boş geçti. Yani like geldi de yani bomboş geçti. Bu bölüm onun için çalışacağım. Diamond bulma şeyinde. Ama şeyimiz bitti. Hemen yukarıya çıkacağım. Biraz şey yapacağım. Arkadaşlar benim bu yöntemle çıkması da çok kolay. Mouse'u hiç ellemeden bile çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Mouse'u hiç elledim mi? Hayır, dokunmadım bile mouse'a. Gayet rahatça çıktım. Gece olmuş. Hemen bir uyuyalım ve de zombi geliyor arkadaşlar gecelere. Bu zombi. Bu normal bir zombi. Bizde aynı bir güce sahip. Hemen bir uyuyacağım arkadaşlar. Uyuyalım, sabah olsun, biraz şey yapayım. Meşa. Arkadaşlar biz diamond bulmaya elverişli bu alan. Çünkü her yer dağlık ve dağlık alanlarda daha çok buluruz. Tabii ki de. Biraz çubuk yapacağım. Hatta bayağı bir çubuk yapacağım. Şöyle 2 tane, 3 tane yapayım. Bayağı bir şeyimiz oldu, taşımız oldu. Bir tane chest yapayım arkadaşlar. Hem chest yapımını görün. Chest'te gereksizleri boşaltacağım. Chest yapımı arkadaşlar fırın yapımıyla aynı. Böyle bir şey. Gördüğünüz gibi bu chest. Sandık Türk İngilizcesi. Yani Türkçesi. Böyle bir envanter yeri var. Oraya sizden gereksiz olan şeylerinizi boşaltıyorsunuz. Ve arkadaşlar shift'e bastığınızda yani şöyle shift'e bastığınızda, dur bir dakika. Şöyle. Normal otomatikman gönderiyor. Ben bu özelliğini bilmiyordum da sonradan öğrendim. Şu andeziti de koyalım. Şu an yapmaya çalışıyorum da zorlanıyorum. Cam ne geziyor bizim üstümüzde ya? Cam bile var üstümüzde. Yani düşünün. Dur, koyamadım. Anladım anladım, tamam. Şöyle.
Ya yemeğimiz yok ya. Biraz da şunu bir alayım. 16 tane. Böyle 20 tane de bundan alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz şey yapacağım. Meşale. Şöyle 16 tane. 16 alta koyuyorduk. 16 da buraya koyuyorduk. Gördüğünüz gibi. Biraz da yemek pişireyim. Şunları da chest'e koyayım. Şöyle chest'e koyarsak güzel olur. Bu arada da 6 dakika olmuş. Gayet iyi. Tamam. Yine şuradan şu yemekleri de alıp madene gidelim direkt. Madene gidiyorum. Madende bir şeyler. Oha, bir tane vurdum öldü. Neyse, önceden ona bir şeyler vurmuştur. Madene gidiyorum. Tamam. 12 burayı da şuradan ben kazıyordum. Hop, iron. Aynen iron bulduk. Iron bulduk. Hem de bayağı bir. Kaç tane çıktı? Güzel. Bu bölümün adı Iron buldum olacak galiba. Bu iron arkadaşlar. O blok. Onu da söyleyeyim. Şuradan kazayım. Bir buralarda ne var? Şöyle gidelim bakalım. Bir şey çıktı mı ya? Iron bulduk. Iron iyi oldu bakın. Gayet güzel oldu iron. Tamam, süper. Dilerseniz yukarıya çıkalım. Videomuzun da bitimine yavaş yavaş geliyoruz çünkü. Nereden çıkmıştım ben? Evi mi kaybettim bu? Yok, kaybetmedim. Şuradan. Şöyle çıkılır. Dediğim gibi arkadaşlar, daha çok Minecraft'ı gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmuyoruz.
Şurada da kömürler varmış. İşe yaradığında alırız. Evet arkadaşlar, şu şeyi de göstereyim. Iron'ı da göstereyim. Iron'ın nasıl piştiğinden nasıl bir hal alıyor onu da göstereyim. Videomu sonlandırayım. Küpe atıyorsunuz arkadaşlar. O zaten birazdan gelecektir. Şuradan şu gereksizleri boşaltayım. Şu cama atalım. Gördüğün gibi böyle bir demir külçesi oluyor arkadaşlar. Alalım. Başarım kazanıldı. Donanım edin diyor şimdi de. Evet arkadaşlar, videomuzu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir tane de bir kılıç yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Aa, 10 dakika olacak. 10 dakika olacak. Şöyle de kılıcımızı yapalım. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Takipte kalın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Videolarımı